Yok hayır, gül açarken bahçemde hep hayalin gülümser uzaktan bana. Öyle bir dertliyim ki daldım hüsrana. Rüzgarlar söylesin şarkımı sana. Öyle bir dertliyim ki daldım hüsrana. Rüzgarlar söylesin şarkımı sana. Mevsim seninle bahar, aşkım dünyalar kadar. Sonsuzluk gibi her taraf hülya dolu. Evet, böyle derken arkada da hülya var. Her taraf hülya dolu, gül yine soldu. Rüzgarlar söylesin şarkımı sana. Her taraf hülya dolu, gün yine soldu. Rüzgarlar söylesin şarkımı sana. Sisli ve mor akşamlar, menekşe renkli dağlar, sonsuzluk gibi. Ruhum hasretle doldu, gün yine soldu. Rüzgarlar söylesin aşkımı sana. Ruhum hasretle doldu, gün yine soldu. Rüzgarlar.